Memur ve emeklilere Temmuz'da ne kadar zam yapılacak? Emekli zammı ve memur zammı için belirleyici olacak 2022 yılının ilk 4 ayı için enflasyon rakamları belli oldu. Bununla beraber emekli ve memur maaşları için Temmuz zammı şimdiden %30'un üzerine yükseldi. Açıklanan rakamlar ve Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre beklenen oranlar sonrası Temmuz zam oranı için ipuçları güçlendi. Buna göre, memur ve memur emeklileri için Temmuz zammı ise %38, 38,5 eksi 7,5 artı 7 olarak hesaplandı. Beklentilere göre 38, 5'luk 6 aylık enflasyon gerçekleşirse, en düşük maaş memurlarda 6.429 TL'den 8.872 TL'ye, en düşük emekli aylığı ise memurlarda 4.289 TL'den 5.918 TL'ye, esnafta 2.948 TL'den 4.083 TL'ye, 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda ise bu rakam 3.292 TL'den 4.559 TL'ye çıkacak. İşte emekli ve memur milyonları ilgilendiren zam ile ilgili tüm detaylar. Emekli zammı ve memur zammı için belirleyici olacak 2022 yılının ilk 4 ayı için enflasyon rakamları belli oldu. Bununla beraber emekli ve memur maaşları için Temmuz zammı şimdiden %30'un üzerine yükseldi. Açıklanan rakamlar ve Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre beklenen oranlar sonrası Temmuz zam oranı için ipuçları güçlendi. Milyonlar, emekli ve memur maaşları ne kadar olacak, en düşük emekli maaşı kaç TL olacak sorularına cevap arıyor. İşte hem gerçekleşen 4 aylık hem de 6 aylık beklenen enflasyon verilerine göre emekli maaşı ve meslek meslek memur maaşları hesaplama tabloları. Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından 2022 Temmuz zammı netleşecek. Memur enflasyon farkı ve emekli maaşları için zam oranı direkt olarak 6 aylık enflasyon oranı ile belli olacakken, geçtiğimiz dönem meclisten geçen sosyal refah düzenlemesi altında ek zamlar gündeme gelecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.